Basıyorum bir de hani nasıl bildi acaba?
Selam dostlar. Ne haber? İyisiniz inşallah.
Me Meto ve E, alayım istiyorsan. Çok param var.
Yok abi, yok yok.
Oğlum çok param var.
Ben- Karşı taraf acayip bir kötü. C T L'de pik atıyorlar amına koyayım.
Ben Clover göreceğim mutlu.
B yok.
Var mı be? Tamam.
B yok.
Tamam.
Tamam.
Abi teleport geleyim mi? Öldürsünler beni.
İstiyorsan yapar bir şey.
Gelmez. Ben oraya tuzak attım ya, oradan B'den girmeye
Bitti dünya.
çalışırlar.
Ananı sikeyim, beşi de anti-wall attı amına koyayım. İşte anti-wall böyle atılır amına koyayım.
Oğlum siz ne yaptınız? Ben gelene kadar bitti oyun.
Şey bu bir tane garibanca yukarı bakan adam vardı ya, mavi bir ekranda böyle. Meteor zaten.
İstedim
Bir şey diyeceğim.